As the storm carries on up high, and the clouds roll by.
Selam baylar bayanlar, merdivene kayanlar, yepyeni bir video. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Egg Wars'ın birinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar ve yanımda kimse yok. <clears throat> Arkadaşlar daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Jungle adlı map'teyiz. Ortaya yol yapalım abi. Abi. I Q çalış. Delireceğim ya. Tuşa basıyorum, tuş atmıyor. Blok getir. Blok getirin. Allah çıkacağım ya. Yumurtayı kapatmış gitmişti. Blok, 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 blok. Adamlar yol yaptı, bitirdi ya. Kardeşim blok getirin. Azıcık bana da ver. Kaç iki level yapmadınız mı? Tamam, yapmamışlar. Çık ya. Lan kendine set yapıyor ya. Geri zekalı. Bir tane istiyormuş. İki yapacağız. Iron ver. Aldın mı onları? At. At. Abi adamlar gelecek bize, öldürecekler ya. Diamond'ımız yok mu bizim? Aa bak burada da var. on tane istiyor. Çık bakayım. Bir tane lazım. Bir tane lazım. Tabii bizim diamond'ımız yok galiba. Ne yapıyorum da?
Abi noob takıma denk geldim ya. Ben hangi takımdayım? Reddeyim ben. Yol yap git. Hadi. Bırak onu. Za X T X T Za. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Hadi iki tane daha iki yapacağım hadi. Hadi lan. Ben direkt ortaya yol yapıyorum ya. Bu adamları bekleyemem. Takımı ben şey yapacağım gibi yani. Çünkü abi baksana adamlar demir bile vermiyor kendi arkadaşlarına. İnsanlar olmuş. Kendime setmek de yapayım da. Bu arada şimdi konudan bahsedeceğim. Bir saniye şuna yirmi tane yapayım hemen tahta kılıç var. İstiyorum taş. on gold istiyorum. Şöyle dur lan beş tane bir tane tek şey alayım. Chest alayım bir tane. Bu arada video kaç dakika olmuş diye bakayım. beş dakika. Tam daha iyi. Bir dakika ne yapayım? Şöyle bir tane chest yapayım. Bak adamlar gelmesin bak, iyi bakın. Sen kimsin? Korktum, Allah belanı vermesin. Köyden garip garip sesler geliyor. Yemek falan da alayım. Arkadaşlar şimdi size nasıl jitter falan yaptığımı da göstereceğim yani. Makro demeyin diye. Böyle. Arada bir blok da alalım.
Biz iki kişi kalmışız. Bizim adam çıkmış. Allah belanı vermesin ya. Niye çıkıyorsun ya? Öleceğiz gideceğiz ya. Bir ortaya mı gitsem ki ben ya da kırmayı mı denesem? Ajan eksik mi yapsam? Allah yapacağım. Dur dur yapayım. Şimdi yapacağım. Evet arkadaşlar. Ajanlık yaparak gidiyorum. İnşallah ölmem. İnşallah ölmem. Arkadaşlar artık yani iki günde bir video atmaya çalışacağım. Allah belanı gördü ya. Yandık ya. Gelme. Gelme. Cü. Gelme bak. İmdat. Bizim adam. Adamlar geliyor. Biz size yol mu yaptık da siz geliyorsunuz ya? Kır lan şunu. Abi ben tam bir malım. Ben tam bir malım. Ben tam bir malım. Ben tam bir malım. Ben malın önde gideniyim. Ben malım ben. Eyvallah buraya adam şeyler atmış. Kardeşim bak, gold'u iki seviye yap. Kendine set kasma. Adamlar geliyor mu? Chest'e bir şey koymamış ya. Ben gidip ajan şeylik yapacağım ya. Ben gidiyorum. Gidemiyorum. Bunlar geliyor. Ben gidip birininkini kıracağım ya. <gasps> İnşallah bir şey yapmamışlardır. Abi noob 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 noob'um ben ben noob'um ben. Ben ne ben neyim ya? Abi çok küfür gelecek şimdi yorumlarda ya. Of, keşke düşmeseydim. Abi ben noob'un önde gideniyim ya.
Ya burada düşmeyeydim iyiydi ya. Burada kendimizi resetmek yapalım. Bu sefer düzgün oynayacağım. Tamam. Adam adam gelmiyor değil mi? Allah kafanı şaşırırım. Sen kimsin? Abi bak şöyle. Tövbe tövbe, hayalet gibi geliyorsun, korkuyorum. Ha, pingi kırdılar. Şimdi kendimizi set düzel. Abi bacağımı vurdum masaya. Acıyor lan. Ah, tam da serçe parmağım. Ne istiyor? Onları bakıyorum. Abi ya. Çok noob'um ya ben. Çünkü genelde Egg Wars oynamıyordum. Daha bugün oynamaya başladım. Oynamıyordum derken oynuyordum da tek tük yani. Daha böyle Skywars'ımsı, böyle Hunger'ımsı, böyleyimsi böyle şeyler oynuyordum ama şimdi Ajan X'lik mi yapsak arkadaşlar? Bunlar bizi görür mü? Dur bakayım, belki görmezler ya. Görürlerse çünkü sıçarız. Yapacağım artık abi ya. Benim gün. Onlar obsidian yapmıştı. Gidemem. Dur dur. Bizim adam salak olduğu için yapamıyoruz. Adam gider ortaya gider diamond altın kasar ya. Adam gidiyor kendine set yapıyor ya. Ortaya gideceğim ben, sen burada kal. Hep iyi zaten, hep iyi. Belki diamond falan kasarım azıcık ortada. <gasps> Kaç beni görmesin de. Gelsene, gelsene hadi. Gitsem alırım aslında. Gitsem vallahi alabilirim. Bir mal aşağı düştü.
Nereye gidiyorsun sen? Burada kargaşayla kırabilir miyiz ki? Aha biri geldi. Aha sıçtık ya. Çok güzel oldu. Bize geliyor. Bize mi geliyor? Aldım beyler. Tamam. beş tane diyam da var. Kaç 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 kaç. Düşecektim az kalsın. Arkadaşlar. Oh! Okla mı öldürdü? Ok mu attı o bana? Adam kırıyor. La adam kırıyor, Allah belanı vermesin Şevket. Niye çıkıyorsun oyundan ya? Ağzını yüzü kırarım ya, ağzını yüzü kırarım. Öldür şunu. Beni öldürüyor bir de ya. Allah'ın belanı vermesin ya. Af ya. Allah belanı vermesin Şevket. Ne bunun adı? Boklu. Boklu. Adı harbiden boklu lan. Allah belanı vermesin Şevket. Adama Şevket adını koydum. Yavşak. Allah belanı vermesin Şevket. Adam gene geliyor ya. Sıçtık. Çok güzel oldu. Kapat. Yolu kapat. Bloğun var mı? Çık ben kapatırım, sen adama bak. Adama bak. Belanı vermesin Şevket ya. Belanı vermesin. Geliyor mu adam? Ne? Geliyor mu kardeş? Lan gidiyor. La, la, Şevket, Şevket yardım et. Şevket yardım et. Şevket, bak ölüyordum gidiyordum ya. Şevket yardım etmedin ya. Şevket. Seni hiç gözüm tutmuyor Şevket. Chest'te bir şey var mı? Lan orada adam izliyor kırarken ya. Ben orada adamla cebelleşiyorum. Olsun, hala kazanabiliriz. Sıkıntı yok. Video kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş. Tamam, sıkıntı yok. Aa, Purple'la tek kaldık. Heh, anayın ağzını gördün heh. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel. Adamlar geliyor ya Şevket ya. Şevket. Yerinde kal Şevket.
Onu <gasps> ya aa, Şevket ya. Niye böyle yapıyorsun ya? Şevket. En azından ikinci olduk. Ee, izlediğiniz için teşekkür arkadaşlar. Bak Şevket burada, bir de Şevket. Git oyundan Şevket. Şevket. Boklu. Türkmüş bu bir de. Boklu adam. Burgaz adam. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yani be, videoyu beğenmediyseniz bile like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ve bye bye.